Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Korkmaz'ın Çaytema serisini tanıtacağım. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Çok memnunum. Yani Korkmaz'ın daha önce başka bir serisini kullanmıştım ama çok çabuk bozuldu. Bunda e, zor bozulur gibi gözüküyor. Çünkü diğer çaycımda mesela e, şu şekilde alt kısmı düzdü. Bunda böyle oval olduğu için, e, elektrik kısmı oval olduğu için e, su doldurduğunuzda direkt altına elektrik kısmına kaçmıyor. Diğer çaycımda elektrik kısmına kaçtığı için hemen bozulmuştu. Bence en güzel özelliği bu. Çok güzel düşünmüşler bu konuda. İçini çukur yapmışlar elektrik kısmını. Onun dışında haznesi de çok geniş. iki yıl garantili diyor. Şu şekilde yaklaşık beş kişilik çay alır. Tek sıkıntım benim bununla alakalı. Normalde içerisinde süzgeci oluyor. Benimkinde süzgeç çıkmadı. Tek sıkıntım da şu tel süzgeçlerden taktığınızda, yukarı taktığınızda altta, alta taktığınızda da üstte bir delik boşluk kalıyor. Tek sıkıntım bu, bu konuyla alakalı, çaycıyla alakalı. Onun dışında kablo uzunluğu vesaire gayet güzel, yeterli. Hızlı bir şekilde kaynatıyor. Şu an çalıştırdım mesela, içerisinde biraz su var. Benimki rose gold rengi. Bir aydır kullanıyorum dediğim gibi. E, gayet memnunum. Hızlı bir şekilde kaynatıyor. Üzerinde bakıyorum hemen. E, açıklama vesaire bir şey yazıyor mu diye. Dediğim gibi iki yıl garantili. bin altı yüz watt. E, demlik kısmı sıfır nokta dokuz litre. Çaydanlık kısmı da bir nokta yedi litre. Alt kısmı yani bir nokta yedi litre. E, paslanmaz çelik, tamamen çelik içerisi. Otomatik kaynatma ve sıcak tutma fonksiyonu, susuz kaldığında otomatik kapanma özelliği mevcut. Bu konuda da çok iyi. Şöyle hemen kaynadı ve attı şu anda. E, buhar modunu aldı. E, bekleme modunu aldı. Şu şekilde göstereyim. Ben içerisinin kirecini temizlemedim. Bir aydır kullanıyorum dediğim gibi yaklaşık. Bir ayda bu kadar kireç tutmuş çeşme suyundan. Yani o konuda da bence gayet iyi. Kolayca da temizlenir zaten. Ben genelde temizlerken limon tuzu kullanıyorum. Limon tuzu hem daha sağlıklı diğer kireç çözücülere göre, hem de kolayca çözüyor. Bu şekilde ben gayet memnunum. E, alacaklara şimdiden hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.